Merhaba arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinizin evine, yuvasına sağlık, mutluluk, huzur versin inşallah. Sizlere paşa kılıçlarımla geldim. Bu daha önceki yeşil olan paşa kılıçlarım. Bunları geçen sene bu zamanlar çoğaltmıştım. Şimdi dedim tam vaktidir. Yine bu sarı çizgili olan paşa kılıcımı da çoğaltmak istiyorum inşallah. Bakalım. Sizlere bunu paylaşmak istedim ekerken nasıl ekildiğini. Bunları geçen yıl bu zamanlar yapmıştım. Ama bir 6 ay kadar sürdü böyle filiz vermesi. Önce küçük küçük saksılara ekmiştim. Köklendikten sonra bu saksıyı aldım. Burada da filiz verdi. Bunu da aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Şuradan şöyle küçük bir dalını, bunun gibi küçük bir dalı vardı. Kenarına buradan şu taraftan kestim, dalını aldım. Bunu çoğaltmak istiyorum bu çiçeğimi. Evet, bunun bir püf noktası var. Bu çiçeğimi bana eltim getirmişti. Allah razı olsun, sağ olsun eltim. Dedim bundan artık bir sürü çoğaltırım demiştim. Yenge de bu dalından çoğalmıyor dedi. Dalından çoğalttığınız zaman yeşil çıkıyor dedi. Böyle sarı çizgili olmuyor dedi. Bu ancak yavru verdikçe yavrusunu alırsan böyle sarı çizgili olur dedi. Ben de bunun bir püf noktasını öğrendim. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben kendim de yapmak istiyorum. Beraber yapacağız, göreceğiz. Bakalım nasıl olacak inşallah. Bakın şurada saksım. Saksımı hazırladım. Burada toprağım var. Bu toprağımın içerisinde perlit var. Bakın şu gördüğünüz beyaz beyaz olanlar perlit. Biraz hazır toprağa koydum çünkü yumuşak bir toprak olsun ki kökleri güzel içinde büyüsün. Biraz da bahçe toprağı var. Hatta biraz da ufak ufak içine kil bilyesi de koydum içerisine. Evet, şurada da tarçınımız var. Bundan da bir çay kaşığı kadar tarçın koyacağız içerisine. Şurada da aloe vera dalını yine kestim. Yine bunlar aloe vera dalından da yaprağından da koyacağız içerisine. Çünkü ben her ektiğim çiçeğe bir tane dalını feda ediyorum, koyuyorum köklenmesi için. Çok güzel oluyor. Sizler de böyle deneyin, göreceksiniz hep beraber. İnşallah yaparım. Evet, şöyle toprağını koyuyorum içerisine. Evet, şöyle toprağını koyuyorum. Saksımıza ekelim. Evet arkadaşlar, bu çiçek kışın yani dışarıda koymuyorum ben, içeride besliyorum. Çünkü güneşe gelmiyor. Güneşte yaprakları yanıyor. Soğukta da yaprakları yumuşuyor ve ölüyor. O yüzden ben salonumun bir köşesinde bakıyorum. Çok güzel bir çiçek. Salonunuzda köşesine koyun. İnan büyüdükçe çok şık duracaktır. Ben de böyle çoğaltmak istedim. Fazla suyu da sevmiyor zaten. Yaprağında su tuttuğu için bu fazla suyu sevmiyor. Sulandığı zaman da ölür arkadaşlar. O yüzden hiçbir çiçeğimiz aslında çok çok öyle aşırı su vermiyoruz. Bakıyoruz toprağı kurudukça ekiyoruz. Yani ekiyoruz demişim, suluyoruz. <laughs> Kusura bakmayın. Şu anda ekim acaba telefona iyi çıkıyor mu diye ona odaklandığım için yani inşallah iyi çekiyorumdur.
Bazen böyle çektiğim zaman ben çektiğimi zannediyorum ama izlediğim zaman gerçekten hiç ektiğim yeri çekmemişim. Böyle başka yeri çıkıyor. O yüzden bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi dur biraz daha toprak şuradan çok koymuşum, birazını alayım. Şeyine gelecek şekil. Evet, şimdi bu aloe vera yapraklarını içerisine koyalım çiçeğimizin. Şöyle. Şöyle arkadaşlar koyalım. Evet. Evet. Şimdi şu tarçınımızdan da koyuyoruz içine bir çay kaşığı kadar. Şöyle bakayım. Evet. Bir çay kaşığı gelir. İçine şöyle serpelim çiçeğimizin. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar tekrar bunun üzerine toprak koyuyoruz. Evet. Toprağını koyalım. Toprağını hazırladık. Evet. Şimdi ben çiçeğimizi getirip şuradan alayım. Evet arkadaşlar. Kestim dalını. Şöyle getirin. Bakın. Evet arkadaşlar. Bu dalını böyle tersine ve keserseniz bunun çıkan yavruları da böyle sarı çizgili olacaktır. Sarı şeritli. Bunun gibi, bu yeşil gibi düz kesmeyin. Düz kestiğiniz zaman çıkan yavrular yeşil olacaktır. Böyle tersine V şeklinde keseceğiz bunun yapraklarını. O şekilde ekeceğiz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. İnşallah ben de ilk defa deniyorum, sizlerle birlikte yapacağım. Böyle ekeceğim toprağa. Evet. Şuraya da şunu da hazırlayayım. Şunu da yanına ekeyim. Bunu da yanına ekeyim. Tamam. Oldu. Şimdi şöyle toprağını verelim. Evet. Böyle ektiğiniz zaman inşallah hep beraber göreceğiz. Ama sabırla beklemek lazım. Öyle hemen maalesef büyümüyor bu çiçek. Dediğim gibi bir 6 ay buluyor. 6 ayın sonunda hep beraber göreceğiz inşallah. Rabbim izin verirse. İnşallah arkadaşlar. Evet, şöyle biraz da bastırıyoruz elimle. Evet. Bu kadar. Şimdi bunu hemen sulamıyorum. Bunu bekleteceğim. Bir iki gün bekleyecek. Bunu yarın da beklesin. 2 gün sonra buna az az su vereceğim. Odamın bir yerine koyacağım. Güneşe koymuyorum. İçeride bunu köklendirmeye çalışacağım inşallah. Köklendiği zaman da hep beraber göreceğiz. Köklenip şöyle filiz vermeye başlayınca bunu artık başka bir saksıya da alabilirim. Ona göre bakacağız arkadaşlar, çiçeğin durumuna göre. Evet, böyle gösterdim arkadaşlar size nasıl yapıldığını. Bu sarı çizgili Paşa kılıcını tersine V şeklinde kesip öyle ekin. Ters de ekmeyin. Ekim tarafı sürekli, kök tarafı sürekli saksıya gelecek. Şaşırmayın. Evet arkadaşlar, bu kadar. İnşallah hep beraber göreceğiz çiçeğimizin büyüdüğünü. Rabbim sağlıcakla büyümesini nasip eylesin inşallah. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.